Son 3 senedir Kocaeli'nin Kerpe, Kefken sahillerine gelip gezmek rutinimiz oldu. Kocaeli sahilleri İstanbul'a 2 saat mesafede. Ağva'yı geçtikten sonra Bağırganlı'ya ulaştık. Bağırganlı sahilini de kamp alanlarını da çok seviyorum. Çok güzel. Bağırganlı'dan sonra da Kumcağız'a doğru hareket edeceğiz. Kumcağız'da 2 gece kalacağımız bir daire kiraladık. Tuttuğumuz dairede çok rahat ettik. Her şey çok temiz, sakin ve güvenli bir ortamdı. İçerisinde her şey düşünülmüştü. Bağırganlı'ya ulaşınca Bağırganlı'da durup bir mola verdik. Bağırganlı sahilini yürümek istedik. Şimdi arabamızdan indik ve bu sahili yürüyeceğiz biraz. Daha sonra yolumuza devam edeceğiz. Bağırganlı'nın otopark alanına geldik. Burası ücretsiz halk plajı. Evcil hayvan giremez, mangal yakmak yasaktır, motosiklet, bisiklet giremez, alkol kullanmak yasaktır. Bunlar da böyle yazın sezonda satış yapılan dükkanlar. Yiyecek dükkanları böyle. Ama şu an hepsi kapanmış. Çardaklar var sahilde. Kumsalı geniş, olabildiğince uzun. Böyle yürüme yolu var. Denizi çok güzel, sakin. Bugün Eylül'ün 28'i ama çok sakin. Şuralarda da karavan kamp alanları var. Biz geçen sene geldiğimizde bu yolu yürüdük, bitirdik. Bu yolun sonunda şu ileride gördüğünüz kayalıklara kadar yürüdük. O kayalıklara çıktık tepesine.
Deniz çok güzel. Dümdüz, çarşaf gibi. Burada da böyle oyun parkurları var. Bağırganlı'dan çıktıktan sonra Kumcağız'a doğru devam ederken bu yolumuzun üzerinde harika koylar, kumsallar ve deniz var. Çok güzel manzaralar gördük. Onları hızlı geçerken çekemedim. Ama hepsi görülmeye değer çok güzel yerler. Neydi? Ömerli miydi burası? Güneş Kamping. Kamp alanı. Kumcağız plajına geldik. Kumunu görüyorsunuz. Alabildiğince kilometrelerce kum. Ve denizi Eylül sonu pırıl pırıl.
Kumcağız sahilinde denize girdi. Şimdi pansiyonumuza gidiyoruz. Bu yoldan yürüme mesafesinde pansiyonumuza gidiyoruz. Yürüyüş yolumuz da çok keyifli. Bu yoldan yürüyerek denize gidip gelmek çok güzel. Sol tarafım böyle komple yeşil, ormanlık yemyeşil. Sağ tarafımda da müstakil evler var. Böyle bir sitenin önünden geçiyorum. Yüzme havuzlu. Deta Doğan Bey sitesiymiş. Sitenin yüzme havuzu ve evleri böyle. Çok sakin bir mahalle. Sokaklar sakin, sessiz. Burada da böyle yeni yapılmış bir bina var. Böyle dış cephesi böyle geniş geniş balkonlar koymuşlar. Her katta iki ayrı dairenin önünde balkonlar. Dostum da beni takip ediyor. Gel dostum gel, yürüyor muyuz? Gel.
Menümüz, ben istavrit yiyorum. Salatamız var. Soğanımız. Eşim hamsi yiyor. Hamsi tava. Yanında da şalgam içeceğim. Kefken Limanı'nda güneşi batırıyoruz. Güneş batmak üzere. Balıkçılar da hazırlıklarını yapıyorlar. Denize açılıyorlar. Bu sezonda balık bol. Aşkımla sabah 9'da Kumcağız sahile yürümeye geldik. Sabah 8'de uyandık. Sahile yürüyüp plaja inmemiz 9'u buldu. Görüyorsunuz plaj bomboş. Sabah çok erken saatler. Kimsecikler yok. Şimdi yürüyüş yapıyoruz sahil boyunca. Hedefimiz şuraya kadar yürümek. Bayağı yürümeyi planlıyoruz. Sonra odamıza gidip kahvaltı hazırlayacağız. Kahvaltımızı edeceğiz. Ondan sonra da denize gireceğiz. Sabah böyle hafif bir sis var. Sisli. Deniz soğuk. Bayağı çivi gibi. Ama öğleden sonra su ısınıyor. Söz verdiğimiz gibi sözümüzde durdum. Bakın sahilin başından başladık. Sonuna kadar yürüdük. Plajın sonuna kadar yürüdük. İşte en sonu böyle. Burada yeşil bir alan var. Şimdi dönüşe geçiyoruz.